Tr724 YouTube kanalında Nedim Hazar'ın İskelenin Anlattıkları başlıklı yazısını paylaşıyoruz. Epey zaman önce görmüştüm karikatürü. O zaman içinde çok anlamlı gelmişti ama sanki bugünleri birebir görmüş gibi çizmişti sanatçı. Önce izah edeyim, sonra görselini koyacağım elbette. Belgesel kanalı izleyen bir adam klasik anlamda aslanların zebralara saldırısını izliyordu ama seslendirme bir garipti. Saldırgan aslanları masum, kurban zebraları suçlu gibi anlatıyordu karikatür. Adam hayretle neler olduğunu sorarken çerçevenin kenarında bir aslan meselenin iç yüzünü izah ediyordu. National'ı satın aldım. Olay şu. Yazının tepesinde görselini gördüğünüz İstanbul Adalar'daki muhteşem iskele yapısı İstanbul Büyükşehir Belediyesi AKP'deyken Mahdum Hazretleri'nin vakfı olan TÜGVA'ya 10 yıllığına kiraya verilmiş. Olabilir, İstanbul malum. Özellikle bugünlerde yurtsuz kalan öğrencilerden dolayı ev kiraları uçmuş gidiyor. Penceresiz 7 metrekarelik odaların fiyatı 2000 liradan başlıyor. Tügva bu tarihi 1000 metrekarelik mekan için ne kadar kira ödüyor biliyor musunuz? Aylık 2000 lira. Normal şartlarda değil o mekanı, o mekanda bir masayı bile aylık o paraya kiralayamazsınız. Ama kralın oğlu olunca tüm mantık devletin hakkı filan hikaye oluyor. Bu kadar da değil. Tügva bu mekanı kiraya alır almaz başkalarına devrediyor. Sözde vakıf adı altında bu mekanda kutlamalar, düğünler, nişanlar, toplantılar düzenleniyor ki bir organizasyon bedeliyle bir yıllık kira karşılanır hani. İstanbul Büyükşehir Belediyesi bu durumu fark ettiği an hukuk yoluna başvuruyor. Hukuk bir süre dirense de artık öyle bir noktaya geliyor ki belediyeyi haklı görüyor ve tahliye kararı veriyor. Birincisi, muazzam bir ucuzluk var. Resmen peşkeş çekilmiş iskeledeki yapı. İkincisi, sözleşmeye aykırı olarak üçüncü kişi ve kurumlara kiraya verilmiş. Tutulur tarafı yok yani. Tahliye kararına direniyor vakıf. Adalar Kaymakamlığı ise işi ağırdan alıyor. Belgeler gelmedi diyor, hık diyor, mık diyor. Sonunda ısrarla süreci takip ediyor belediye ve tahliye etmeye gidiyor. Bu esnada devreye İçişleri Bakanlığı giriyor ve belediye zabıtalarını engellemek için emniyeti görevlendiriyor. Ve Türkiye tarihinde ilk kez devletin polisi devletin zabıtasıyla karşı karşıya geliyor ve tartaklama filan yaşanıyor. Bu esnada iktidar medyası ne yapıyor biliyor musunuz? National gibi davranıyor. Buyurun siz inceleyin.
El koymada eşkıyalara taş çıkaran bir zihniyetin paçavraları, hakkını arayan insanları eşkıyalık ve zorbalıkla suçluyor. Şimdi bir düşünelim. Küçücük bir iskele binasını %100 haksız olmalarına, hukuk tamamen aleyhlerine karar vermesine rağmen hak sahibine teslim etmeyen bir zihniyet var iktidarda. Tüm gücü ve kadroyu elinde tutuyor. Ve bazı romantiklerse bu zihniyetin seçimi kaybetmesi durumunda kendiliğinden gideceğini filan zannediyor. Ve soruyorum: Küçük bir iskeleyi teslim etmeyenler koca ülkeyi kolay kolay bırakır mı zannediyorsunuz? Hakikaten halen bu kadar saf mısınız siz?